İstanbul'un metro tarihi oldukça ilginçtir ve bu hikaye çoğu kişi tarafından bilinmez. Günümüzde milyonlarca kişi metroyu kullanıyor ancak Cumhuriyet döneminde modern anlamda metro ile buluşmamız bin dokuz yüz seksen dokuz yılına dayanıyor. Türkiye'nin şehir içindeki ilk modern metrosu on bir Mart bin dokuz yüz seksen dokuzda Kocatepe Emniyet arasında açılan M bir hattıydı. Bu metro hattı dönemin Başbakanı Turgut Özal ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Bedrettin Dalan tarafından açıldı ve İstanbul'un en yoğun iş ve yaşam bölgelerine hizmet vermeye başladı. Ancak açılış süreci pek de sorunsuz geçmedi. Metro sinyalizasyon sistemi olmadan yerel seçimlere yetiştirebilmek için geçici çözümlerle hizmete sokuldu. Bugün hala İstanbul'un en çok kullanılan ikinci metro hattı olan M bir açıldığı ilk yıldan itibaren büyük ilgi gördü. Günümüzde Yenikapı Atatürk Havalimanı ve Yenikapı Kirazlı olmak üzere iki ayrı güzergah olarak hizmet veriyor. Ancak İstanbul'un ilk metrosu denildiğinde akla sadece Cumhuriyet dönemi gelmemeli. Aslında İstanbul'un ve Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk metrosu bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Sultan Abdülaziz döneminde inşa edilen Beyoğlu Karaköy Tüneli'dir. Bu kısa ama tarihi tünel Londra metrosundan sadece on iki yıl sonra açıldı ve bugün hala aktif bir şekilde hizmet veriyor.